Hır çok yakında tabii de.
Anne.
Sıla. Sıla. Sıla, Sıla, Sıla. Canım. Kızım.
Anneciğim.
Canım kızım. Kızım. Güzelim benim. Güzelim. Canım. Canım benim. Güzelim.
Çok şükür. Ah bu koku.
Ya ben nasıl aldandım? <laughs> Çok özür dilerim.
Şşt, şşt, sakın, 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 sakın kendini suçlama. Sakın, sakın kendini suçlama, sakın. Senin bir kabahatin yok ki. Bir anneyle evlat birbirlerini mahşer yerinde bile tanırlarmış. Üzülme, üzülme sakın. Sadece bize büyük bir oyun oynadılar kızım. Canım, gözlerin hiç değişmemiş. Aynı çok güzel.
Senin de öyle.
Canım benim, canım benim çok güzelsin. Su gibisin su. Allah'ım. Nazar değireceğim diye bakmaya bile kıyamıyorum canım. Canım, canım.
Ben bütün güzelliğimi senden almışım. Asıl güzel olan sensin. Keşke bilsem ben ne çamurların içinden çıkıp kendime <laughs> keşke bilsem.
Sen pürüpaksın yavrum. Ne olur beni affet. Ne olur affet beni. Ben seni o zalimlerden koruyamadım. Senin gençliğini çalmalarına engel olamadım kızım. Güzel kızım.
Hayır, hayır. Hayır anneciğim. Hayır. Güzel annem. Asıl sen beni affet. Ben seni kurtaramadım. En güzel yıllarımız ziyan oldu.
Hapishanede bir pencerem vardı. Oraya her gün bir serçe gelirdi. O serçeden aldım ben senin haberlerini. Biliyorum ben, hissediyorum. Hissettim hep senin gayretini, senin dualarını hep hissettim.
Gerçekten.
Merak etme. İyilik adına yapılan hiçbir şey zayi olmaz. Unutma bunu. Güzel kızım.
Gel. Biliyor musun? Balkanlarda adın anıldığı an hala gözleri doluyor insanların.
Senin de adın anılacak. Seninle de gurur duyacaklar. Çünkü biz evladı Fatihan olduğumuzu ispat ettik. Hem de bütün dünyaya. Çünkü sen benim başaramadığımı başardın.
Başarıyla işim yok benim. Ben çocuklar annesiz kalmasın diye mücadele ettim hep.
Gözyaşından ve kederden başka bir şey görmedim ama.
Biliyorum. Canım kızım. Çok acı çektik. Çok, çok uzun yıllar. Ama bak, kader son sözünü söyledi işte. Artık yetişir. Kavuştuk.
Kavuştum.
Kavuştuk.
Kavuştum.
Kavuştuk.
Seni bir daha hiç kimse benden alamaz. Hiç kimse.
Canım.
Artık ailemizin bir araya gelmesi için hiçbir engel kalmadı. Sen, ben ve babam çok mutlu olacağız. Ve yeniden bir hayata başlayacağız.
Çok, çok uzun zaman oldu Sıla. Sacit. Yani baban bıraktığım yerde değilse.
Babam sana sırılsıklam aşık anne. Yıllarını seninle geçirmiş. Senin öldüğünü düşündüğü an bile sana sadık kalmış. Kolyeni anne. Kolyeni Sacit komutan. Yani babam. Babam bir an olsun yanından ayırmamış ve hep yanında taşımış, biliyor musun?
Hayır, hayır. Çıkarma. Çıkarma, sana çok yakışmış, sende kalsın. Ben de, biliyor musun, ben de içerideyken, yani hapisteyken babanı düşünmediğim tek bir an bile olmadı. Galiba o, o benim hayatımın en büyük şansıydı.
Yine öyle olacak. Değişen hiçbir şey yok ki. Hiçbir şey için geç kalmış değiliz ki. Anne, ben senin yazdığın günlüğü okudum. Baştan sona okudum. Tekrar tekrar okudum. Sen bu kadar zorluğa baş eğmemişken, umudunu yitirmemişken... şimdi mi pes edeceksin ha?
Hadi kalk kalk kalk. Kalk, kalk bakalım.
Dur, dur, çekiştirme, dur, dur.
Sacit komutan seni Türkiye'de bekliyor.
Nasıl yani? Ş- şimdi hemen mi?
Evet, hemen. Ne oldu ki?
Sen, sen de benimle geliyorsun değil mi?
Ee, maalesef anneciğim. Bak, şu anda resmi kayıtlarda ölü olarak görünüyorum. Bir süreliğine izimi kaybettirmem gerek. Biliyorsun, Ahtapot peşimi bırakmaz.
Tam kavuştuk derken yine mi ayrılık?
Hayır, hayır, hayır. <laughs> Anneciğim, yirmi beş yılın yanında bu ne ki? Hem bak, sana söz veriyorum, döndüğümde bir daha hiç ayrılmayacağız.
Evet, tamam. Yani hadi ayağımdaki yara birkaç güne geçer, şu aptal bastondan da kurtulurum. Ama Sacit'in karşısına böyle mi çıkacağım? Bu kılıkta mı çıkacağım?
Sen şimdi orasını hiç düşünme. Şimdi anne kız kuaföre gidip hazırlanacağız. Sonra da biraz alışveriş yapacağız. <laughs> Keyfini çıkaralım, ne dersin? <laughs>
Olur.
Hadi bakalım, hadi hadi hadi.
Dur.
Dur tamam. Aldım çantanı, aldım. Hadi Gülseren Hanım, hadi uçağa geç kalacaksın.
Tamam dur, çekiştirme, çek. Deli kız, ben senin hızına yetişemem.